Neymiş efendim? Erik çekirdekli olduğu için bisepsle patlamazmış. İzleyin bakalım.
No, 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 no.
Hayaletler sarmış etrafımı.
Bütün suboyunu tarayın, öldüyse bile cesedini istiyorum.
Gebermediyse iki atın arkasına bağlayıp sürükleyin. Yetiştim baba! Gebertin! Acımayın! Yetti artık yaşadığı! Okunla yayın torbanın içinde baba!
Erzurum'un kızları dadaş diye can atar. Hele dadaş hoş musan? Dolu.
Yeah.
I got supplies.
Check.
It's Gucci.
Arkadaşlar doğal kuaför, korona derdi yok. Sosyal mesafe derdi yok. Doğal kuaför. Bakın, oh, ne korona var ne burana. Bir de fön çek bakayım. Yarın cuma, çok temiz olmam lazım. Güzelce, oh.
Bir de yumruk at.
Salı sallanır, çarşamba çarşafa dolanır, perşembe perişanlık, cuma mübarek gün, cumartesi pazar tatil. <laughs> Boşuna bana salak oğlan dememişler. Ben gidiyorum Emine.
Sırf para için evlendin lan! Baban yaşında adamın koynuna!
O yanında gördüğüm kız kimdi?
Arkadaşım. Arkadaşım oluyor kendisi.
Nasıl arkadaşmış o?
Çok güzel bir arkadaş.
Bundan sonra yemeğini güzel arkadaşın yapsın.
Amına kodumun ağzımı yardım ya.
Ben Türk'üm ama siyahi de olabilirim. Anlıyor musun? Onlar da Türk aslında ama siyahi kız da olabilir. Ulan hepimiz insanız lan. Ulan Amerika sen bu ırkçılığı eğer bitirmezsen her şey çok kötü olacak. Anlıyor musun?
Yes, he's right. Stop racism. Stop racism.
Burası Türkiye lan. Türkiye, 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 Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti.
Yes. Yes.
Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti.
Vallahi bıktım evin en küçük çocuğu olmaktan. Anneme gidiyorum, iş yapıyorum. Kendi evimde işimi zaten ben yapıyorum. Ablama gidiyorum, yine ben iş yapıyorum. Bir gün biri önüme bir bardak çayı hazırlayıp da koyacak mı acaba? O günleri görebilecek miyim?
Ya söylene söylene iş mi yapıyorsun sen? Tepsimi kıracaksın be, çeyizimden o benim. Kıracağım valla bacağını.
Tamam abla, bir şey demedim ya.
Evet, mutfaktayım ama yemek yapmıyor. Yemeğimizi yedik, dişlerimizi fırçalıyor. Bir çay kaşığı karbonat, yarım çay kaşığı tuz, üstüne limon, yarım çay kaşığı diş macunu. Bunları karıştırıyor. Bunları dişimize sürüyor. Sür, sür. Asit oranı yüksek olduğu için haftada bir kez yapıyor. İşte bu kadar. <laughs>
Türk kasından şüphe edenler varmış hala.
Biri de demiş ki pazarcılar bunu kıramaz. Kimse pazarcının gücünü hafife alamaz. Ulan nimeti kendinize oyuncak ettiniz be. Tüh lan.
İki katlı bir evim de var. Ben evlenmek istiyorum, bu hayatımda çıkayım sevgili Müslüman müminler. Bu üstümdeki derdi kaldırayım artık. Siz nasıl evlenmişsiniz, ben de öyle evleneyim.
Benim de hakkımdır.
Ha benim de hakkımdır sevgili Müslümanlar.
Sanki kalkıyor mu?
Müminler.
Ha konuş.
Sen ciddi misin şu an ya? Ya şu haline bak, şu haline. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Tamam izle hadi, karışmıyorum hadi. Harbiden cozuttun Hera. Bu korona bize hiç iyi gelmedi babacığım. Köpek videoları izliyor bir de, şuna bak.
Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun.
İş yerinde, dairende, büronda. Bununla ilk önce böyle siliyorsun. Mermer olur, fayans olur, karo olur. Çıktım balkona. Olmaz diyor, kolum ağrıdı. O zaman yandan. Olmaz diyor, o zaman çapraz. O da olmadı, düzelttin. Ne yaptın? Şimdi sabitleştirdin. Bunu tuttun. İleri gittin kısa, geri çektin uzun. Allah aşkına suya sabitle. Şimdi tuttun bunu getirdin. Ne yaptın? Mermeri, fayansı, karoyu. Şöyle bir bakar mısın ya? Bunu böyle yaptın. Ne yapıyorsun? 10 lira ya beyefendi, 10 lira.
Gönlüne kurban oldum, kurban oldum, kurban oldum.
Ha elindeki nedir?
Sigara abi.
Niye içiyorsun?
Abi içiyorum.
Kaç senedir içiyorsun ha sigarayı sen?
Abi 14-15 senesi var.
14-15 sene. Peki sana bir şey soracağım şimdi.
Buyur abi.
Ha arabalara görüyorsun değil mi?
Evet abi.
Ha bu arsayı da görüyorsun.
Evet.
15 senedir kenara para atsaydın, sigara içmeseydin. Hanlara sahip olabilirdin belki.
Abi bana öyle diyorsun da sen içiyor musun abi?
Ya. Yok, kullanmıyorum ben.
Evet tamam abi, o zaman ben de sana bir şey sorayım. Bu arabalardan biri senin mi?
Yo.
Abi bu arsa senin mi?
Onu nasıl alayım ben o arsayı?
E abi o zaman bana niye soruyorsun bunu?
Doğru diyorsun. Demek ki sigarayla alakası yokmuş. Ver bir tane sigara, ben de içeyim. Efkarlandım ya. Ver haydi.
Bakın vallahi maşallah, bakın bakın. Evet, geliyor. Geliyor. Evet, yavaş yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim.